Beyza Zehra'dan 2 yaş küçük, Serra'dan 3 yaş büyüktür. 3 arkadaşın yaşları toplamını vermiş. Buna göre Serra'yı bulacağız. Gülizar yapalım mı?
Ben de hocam, tamam yapalım.
Şimdi ne yapabiliriz sence? Bir oku bakalım soruyu.
Beyza Zehra'dan 2 yaş küçük, Serra'dan 3 yaş büyüktür. 3 kardeşin yaşları toplamı 32 olduğuna göre Serra kaç yaşındadır? Ha, Serra.
Tamam, bunu yapacağız. Hasan beni dersten sonra bir arar mısın?
Tamam hocam.
Öğretmenim,
Tamam.
Ne oldu ki hocam?
Hasan sen ara bakayım beni. Bir de Gülizar bir de sen ara. Evet. Gülizar nasıl yapacağız?
tamam öğretmenim. Serra'nınki belli olmadığı için Serra'ya X diyeceğiz.
Şimdi bak öyle bir şey ki bak dikkat et. X'i kime demeliyiz? Bu önemli bir şey. Beyza Zehra'dan 2 yaş küçük, Serra'dan 3 yaş büyük.
Evet.
Tamam, Serra'ya X diyelim. Buradan sonra nasıl devam edersin?
Beyza Serra'dan 2 yaş küçük. Küçükse
X'i üçünde de kullanman lazım X'i.
ha, o zaman dur,
Nasıl kullanacağız?
toplamı 32 olduğuna göre 2
Gülizar şöyle yapalım mı? Mesela Beyza'ya X diyeyim ya da Zehra'ya ya da Serra'ya fark etmez.
evet,
Beyza'ya X dedim. Beyza Zehra'dan 2 yaş küçük.
küçük,
O zaman Zehra Beyza'dan 2 yaş büyük.
büyük olması gerekiyor.
O zaman Zehra X artı 2 mi?
Evet, artık olması.
Tamam. Beyza Serra'dan 3 yaş büyük. O zaman Serra Beyza'dan 3 yaş
Küçük.
küçük. O zaman bu da x eksi 3 mü?
Evet, iki yaş çok
Bulduk artık. Bu üçünü ne yap diyor? Topla diyor değil mi?
topla. Evet.
Toplayalım. X'i, x artı 2'yi ve x artı x'i toplayalım.
2 artı x eksi 3. Eksi eksi 3 toplayalım.
Bunların toplamı neye eşitmiş?
Toplamı 32 eşitmiş.
Çok güzel. 32'ye eşitmiş.
Evet.
Şimdi düzenleyelim. Önce sol kefeyi bir düzenleyelim. Sol kefe, sağ kefe.
Oldu.
Burayı bir düzenleyelim arkadaşlar. Ne yapacağız Gülizar?
Tamam. Bilinmeyenlerden mi başlayayım öğretmenim?
Evet.
X, X,
Kaç tane x'i toplamışım?
3 tane değil mi?
3 tane x topladık.
2, 3.
O zaman
Neden 3x? Dikkat edin. Bakın buralarda gizli 1 var katsayısı. Buraların önünde gizli ne var?
evet
1 var.
1.
Katsayılar toplanır. 1, 2, 3x. Sonra sayılar var.
Sayıları da toplayacağız. Değil mi?
Evet.
Toplayacağız değil mi? Evet. 2 öğretmenim sadece eksi x edecek.
Hayır. 2 ile eksi 3'ü toplayacağız. 2 ile eksi 3'ü toplarsak ne eder?
Ha, o zaman eksi 5 etmez ediyor o zaman.
Olmaz. Bu toplama işlemi. Toplama işleminde biri artı, biri eksi ise çıkarılır. 1 eder. Ve büyük olanın işaretini alır. Eksi 1.
Evet.
Şöyle de düşünebilirsin. 3 lira borcum var. 2 lira param var. İkisiyle işlem yani toplama işlemi yaptığımda 1 lira borcum kalır.
Öte şöyle düşünmüştüm. Hani ama evet yanlış söylemiştim ama yeter. Hani eksi x zannetmiştim de yanlış söyledim.
Evet.
Bir.
O çarpmayla, bakın çarpmayla toplamayı çok karıştırıyorsunuz. Bunu 8'ler de karıştırıyor. Çarpmayla toplamayı karıştırmayın. Karşıda da 32 var. Şimdi sağa sola geçirelim. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa.
Ha, eksi 3x
Şimdi şöyle. Şu biliniyor. Şu da biliniyor.
birin
Bilinenleri aynı tarafa gönderelim.
o zaman
32 yerinde kalsın.
artı tamam
Artı
1
karşıda ne var?
öğretmenim o zaman eksi mi olacak? Artı kalacak mı?
Hayır. Yerinde kalıyor. Sol kefede kalıyor. Bak bu tarafta.
O zaman artı 3x olacak.
Evet. Sonra
3x
33 mi eder burası?
evet.
Burası da 3x mi?
Evet öğretmenim o kalıyor öyle.
Her iki tarafı
Ondan evet 3'e böleceğiz.
3'e bölelim. Gider.
Orası gidiyor. 3'ü 33'ü
33'ü 3'e bölersek o 1 eder.
11 11 evet.
Şimdi x dediğim neydi benim? X dediğim neydi? Burada var.
Evet, Beyza.
Beyza'nın yaşı 11 çıktı ama bana Serra'yı soruyor.
Evet.
Serra'nın yaşı neresi?
Serra'da eksi 3x. Ay x eksi
Ne yapacağız? 11'den
11 o zaman 3'ü çıkaracağız.
evet ne eder?
8.
8. Güzel. Serra 8 yaşındadır. Anlamayan var mı arkadaşlar?
Hayır.
Hayır yok.
Tamam.
Yok.
Geçtim.
Hocam Ömer'le Zehra en az yapanlardan.
Tamam.
Onlar çok az.
Bunu Ömer yapsın. Arkasındakini Zehra yapsın.
Öğretmenim ben bir şey sorabilir miyim daha önceki soruyla ilgili?
Bir dakika. Evet.
Ben daha önceki soruda Beyza'ya x demedim. X eksi 2 dedim.
Diyebilirsin. Öyle de olur. Fark etmez.
Zehra'ya x dedim ben.
Evet. Zehra'ya x dersen Beyza x eksi 2 olur. Değil mi?
Serra da x eksi 3 eksi 3.
X eksi 6 olur yani.
Yani evet.
Eksi 5 mi 6 mı? 5 olması lazım.
5.
Eksi 5 hocam.
Evet 5 hocam, eksi 5.
5 olması lazım. Olur. O da olur yani.
Tamam hocam.
Tamam. Evet Ömer. Hadi bakalım.
Hocam diğerini Zehra mı yapacak?
Evet.
Hocam Ömer yok.
O zaman Zehra.
Tamam hocam.
Ömer nerede?
Bilmiyorum hocam, atmış galiba.
Hocam Ömer geldi.
Geldim hocam.
Ha, Ömer burada mı? Kız Zehra da kardeşin nerede onu bilmiyor.
<laughs>
Hayır hocam, vallahi az önce yoktu, şimdi geldi.
Ha, hadi bakalım. Hanginiz yapacaksanız size bıraktım.
Ben yapmaya çalışıyorum.
Tamam, hadi bakalım.
Bir çiftlikteki ördeklerin ve atların sayıları toplamı 28'dir. Bu çiftlikteki ördek ve atların ayak sayıları toplamı 90 olduğuna göre kaç tane ördek vardır?
Evet.
Şimdi ördeklerle atların sayısı bilmiyor ama toplamı 28'miş.
Evet. Ayak sayısı var.
Evet.
Şimdi ördeğin kaç ayağı olur? Bir ördeğin.
2,
Bir ördeğin iki ayağı olur. Bir atın kaç ayağı olur?
4.
4 ayağı olur. Buradan yola çıkacağız. Şimdi ayaklarının toplamı da 90 çıktı. Ne yapabiliriz acaba arkadaşlar?
Söyleyebilir miyim hocam?
Evet.
Hocam ben söyleyeyim mi?
Hocam ben
Hasan?
Hocam iki ayak x ördekte. Yani 2x artı 4x eşittir 90.
Niye öyle dedin?
Öğretmenim ben söyleyeyim mi neden dedi?
Evet.
Hocam çünkü kaç tane ördek olduğunu bilmiyoruz. Ama bir tanesinin iki tane ayağının olduğunu biliyoruz. Bu yüzden 2x artı kaç tane at olduğunu da bilmiyoruz. Ama bir tanesinin 4 tane ayağının olduğunu biliyoruz. Orası da 4x oldu. Eşittir toplam ayakları da 90.
Olmaz. Neden?
Neden?
Siz burada x dediğiniz ördek sayısı x diyorsunuz. At sayısına da x diyorsunuz. At sayısına da x diyorsunuz. Ama burada ördeklerle atların sayısı eşit diye bir şey demiyor ki. Siz eşit diyorsunuz ikisinin sayısına.
Evet. Ama toplam 90 diyor.
Hocam birinin farklı olacak şeyi. Y.
Mesela ördekle atların sayıları eşit diye bir şey yok. Şöyle diyebilirim.
Biri X biri Y olursa olur mu hocam?
Biri X biri Y olursa.
Olur da onu seneye göreceksiniz. O anlamazsınız şimdi. Ördeklerin sayısına ne diyelim? X. Ördek sayısı X. Peki at sayısını X cinsinden yazın bana. At sayısı.
90 eksi
Hayır. At sayısı, ayak sayısı demiyorum.
90 eksi x değil mi hocam?
Ben buldum.
O
Hayır, 28 eksi x.
senin dediğin Hatice ayak sayısı. Ben at sayısını soruyorum. 20 eksi x değil mi?
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Evet.
Evet.
Bakın bir daha söylüyorum. Ördeklerle atların sayıları toplamı 28 ise ördekler x tane ise atlar 28 x eksi x tanedir. Anlayabildiniz mi burayı?
Evet.
Evet.
Gelelim ayak sayısına. Ördeklerin ayak sayısı arkadaşlar. X tane ördeğin, her bir tane ördeğin iki ayağı varsa X tane ördeğin 2x ayağı vardır. Atların ayak sayısı ne?
4.
4 parantez içinde 20 eksi x.
20.
28 eksi x. Bu biraz zorlayabilir sizi. Biraz anladınız mı?
Evet.
Bazıları anlamadı herhalde.
Anladık hocam.
Emin misiniz?
Eminiz.
Peki.
Anladık hocam.
Bunların toplamı kaça eşitmiş?
90.
90.
90'a.
O zaman yazalım. 2x artı yanında ne var? Şurası var. 4'ü dağıtalım içeriye. Bunu anlatmış mıydık?
Evet.
Evet.
4 ile 28'i çarparsak 92.
4 ile 28 mi?
112 mi? 110.
112.
112 112 hocam.
92 eksi 4.
Yanlış mı yaptım? 112 mi?
Doğru doğru hocam.
112 olacak hocam. 28'e 4'e çarparsak.
112 hocam, 112.
112 Hızır acil. Neyle topluyoruz? 112 eksi 4x ile toplarsak 90 ediyormuş.
Evet.
Peki düzenleyelim. 2x ile eksi 4x'i toplarsak eksi 2x eder. İtirazı olan var mı?
Hayır.
112 karşıya eksi geçer.
Evet.
90 eksi
Evet.
Evet.
112.
112.
Buradan eksi 2x eşittir.
5.
Kaç eder?
Eksi 32.
Eksi 32. Her iki tarafı neye böleceğim?
Eksi 2'ye.
Eksi 2'ye.
2'ye.
Eksi 2'ye.
Eksi 2'ye böleceğiz.
O zaman cevap ne eder?
16.
16.
Eşittir 16.
16 nedir?
Ördek.
Ördek.
Ördeğin sayısı.
Ördek.
Ördek sayısı.
Cevabı bulduk.
Ördeklerin sayısı 16.
Tamam. Cevabı bulduk.
Evet. Öteki türlü şöyle yapıyoruz önümüzdeki.
12'de at sayısı.
Evet, önümüzdeki sene şöyle yapacağız. Ördeklerin sayısına Ö diyeceğiz. Ö. Atların sayısına A diyeceğiz. Toplamları kaçmış?
28.
28.
Ördeklerin ayak sayıları, bir ördekte 2 ayak varsa bütün ördeklerde 2 çarpı Ö kadar ayak olur, değil mi?
Evet.
Evet.
Ötekinde de 4A mı olur?
Artı. Evet.
Evet.
O da.
90. Size bir şey öğreteceğiz işte. Şurayı genişletmeyi öğreteceğiz. Eksi 2 ile mesela burayı genişleteceğim. Şununla şu birbirini götürecek. Oradan A'yı bulacağız. Sonra da Ö'yü bulacağız. Neyse, bu biraz karışık. Boş verin.
Evet hocam biraz karışık.
Bu da böyle. Geçelim. Bu biraz zordu diğerlerine göre.
Evet.
Bunu bir daha izleyin. Buna benzer sorular çıkar.
Hocam C'yi yapabilir miyim?
Öğretmenim ben yapabilir miyim?
Hasan ne dedin?
Ben yapabilir miyim hocam?
Ömer yapacaktı hocam.
Ömer yapacaktı hocam.
Ömer.
Evet.
Farklı 147 olan iki doğal sayıda büyüklüğü küçüklüğü bölündüğünde bölüm 11 kalan 7 oluyor. Buna göre küçük sayı kaçtır?
Evet. Şimdi farkları 197 olan iki doğal sayıdan büyüğü küçüğüne bölündüğünde bölüm 11 kalan 7 oluyor. Şimdi iki tane sayı verelim. Büyüğüne A diyelim, küçüğüne B diyelim, değil mi?
Tamam.
A'yı böldüğümüz zaman B'ye bölüm 11 oluyormuş arkadaşlar. Kalan 7 oluyormuş. Siz bunu daha önceki yıllarda gördünüz. Bölünen eşittir.
Evet.
Bölen çarpı bölüm. Değil mi?
Evet.
Evet.
Mikrofonu kapatın. Artı kalan.
Hocam birinden garip garip sesler geliyor.
Esma'dan geliyor galiba.
Evet. Peki arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bölünenle bölüm çarpılır, kalan eklenir. Bir de dedi ki büyük sayıyla küçük sayıyı çıkarttığımızda ne ediyormuş?
7.
7.
7 diyor.
197.
7.
Evet, buradan sonra ne yapabiliriz? Fikirlerinizi alayım.
Tamam, 197.
Öğretmenim ben şöyle yaptım.
Heh.
Ben söyleyebilir miyim bu arada? Kimse söylemediği için söylüyorum.
Evet, tabii ki. Söyle.
Öğretmenim, farkları 197'ymiş.
Hı. Hı hı.
Büyüğü küçüğüne bölündüğünde de 11, kalan 7'ymiş. Ben x yani bölüneni x dedim.
Evet.
Büyük olan, küçük olan sayıya.
Hı.
Küçük müydü? Hayır, büyük olan sayıya x dedim.
Tamam.
Sonra bölen yani sizin B tarafa yazdığınız yere de x eksi 197 yazdım.
Güzel.
Onun tam altındaki siz 11 yazdığınız yere ben de 11 yazdım. Eksi eşittir 7 yaptım.
Böyle olur mu arkadaşlar?
Olur.
Olur.
Bakın diyor ki öğretmenim büyük sayı x ise, bakın büyük sayıya ben x dedim diyor. Sizin gibi yapmadım diyor. Büyük sayıya x dedim diyor.
Evet.
Küçük sayı bundan 197 küçük mü?
Evet.
Evet.
O zaman şurası nedir?
Evet.
Şurası küçük sayı. Ben bunu buna bölünce bölüm 11 kalan 7 oluyormuş diyor.
Evet.
Devam.
Sonra x eksi 197 çarpı 11 artı 7 eşittir x, x oluyormuş yani.
Diyor ki öğretmenim x eşittir, bölünen eşittir. Bu bir kuraldır diyor. Kuraldır.
Evet.
Biz 11 ile şunu çarpmak zorundayız diyor şu ikisini. 11 ile x eksi 197'yi çarpmak zorundayız. Bir de ne eklemek zorundayız? Kalanı.
7'yi.
Tamam 7.
Kalanı da ekliyoruz. Aslında denklem ortaya çıktı, görüyor musunuz?
Evet. Evet.
Denklem ortaya çıktı. Şimdi ne yapacağız Ayşegül?
11x eksi ben onu çarptım. 2167 artı 7.
Bir dakika. 11'i dağıttım diyor. 11 ile x'i çarparsam 11x. 11 ile 197'yi çarparsam
2167.
2167 artı bir de ne var?
7.
Karşıda ne var?
Karşıda x.
Devam.
Sonra 11x eksi 2160 eşittir x dedim.
Evet.
Sonra 11'e böldüm.
Şuraya geçiyorum arkadaşlar.
11'i karşıya geçirdin 11x'i. X eksi 11x karşıya geçti değil mi 11x?
Evet.
Bu da ne eder? Eksi 2160. Bu tarafta ne kalır?
Evet.
Gizli bir var.
O tarafta x eksi 11 yok. Hayır. 12
12 olmaz. Biri artı biri eksi.
1 eksi 1 artı
10 olur.
10 olur.
Ama artı mı eksi mi?
Eksi olur.
Eksi çünkü şurası daha büyük.
Evet.
Karşıda ne var? Eksi 2160.
Karşıda 2160 olur.
Her iki tarafı neye bölelim?
10'a
Eksi 10'a bölelim. Ne eder x?
x eşittir 216 eder.
16. Bu büyük sayı mı küçük sayı mı x?
X büyük sayı.
Size neyi soruyor?
Küçük sayıyı soruyor.
Küçük sayıyı nasıl bulacağız?
216'dan 197'yi çıkartırım.
Ne eder? 19 mu ediyor?
19 eder.
Evet 19.
19 da küçük sayı. Evet böyle. Zor mu biraz?
Hayır hocam kolay.
Evet.
Hocam kolay da büyük rakamlar olduğu için biraz zor.
Büyük rakamlar oldu.
Evet hocam biraz.
Rakamlar küçük olsa kafanız karışmaz. Rakamlar küçük olsa kafanız karışmaz. Arkadaşlar bunları izleyin tekrar ve bunlarla ilgili beşer onar tane soru çözün. O zaman anlarsınız. Ve bu baktığımız bu iki soruyu anlarsanız bayağı bir ilerleme kaydedersiniz. Size tavsiyem bu iki soruya mutlaka tekrar tekrar bakın.
C ile değil mi?
Evet.
Hocam bunu Ayşegül olarak yaptığımı kaydedeyim Ömer mi?
Evet Ayşegül. Bunlara gönüllü alalım biraz. Başka gönüllü?
Ben.
Hocam ben yapabilir miyim hocam?
Ben yapabilir miyim?
Hasan yap bakalım.
Berke'nin kumbarasında 50 kuruşluk ve 25 kuruşluk toplam 30 tane madeni para vardır. Kumbaradaki madeni paraların toplamı 12 lira olduğuna göre kaç tane 25 kuruşluk madeni para vardır?
Evet.
Hocam
Aynı tarz bir soru, aynı tarz.
Evet.
50 kuruşluk paralar var, 25 kuruşluk paralar var. Şuraya yazıyorum. 50 kuruşluk paralar. Bir de ne var? 25 kuruşluk paralar.
25. Toplam 30 tane.
Bu paraların toplamı 30 taneymiş. 30 tane. Sayı olarak o zaman ben bunlardan birine x dersem, 50 kuruşluklara x dersem, 25 kuruşluklara ne olur Hasan? Bu x tane ise bu
Öğretmenim ben söyleyeyim mi?
Hasan
30 eksi x tane hocam. 30 eksi x.
30 eksi x tane. Peki buraya geçtim arkadaşlar. Paraların toplamı 12 liraysa Hasan bu tanesi. Şimdi bize şeyi bul. Kaç TL olduğunu bul. 50 kuruşluk paralardan x tane varsa kaç kuruş eder?
50 x.
Evet, 50 çarpı x kuruş eder. Altındaki
25 çarpı 30 eksi 30 eksi x.
25 çarpı 30 eksi x kuruş eder. Arkadaşlar buraya kadar anladınız mı?
Evet.
Evet.
Son 3 soru hep böyle çözülüyor. Son 3 soru. Peki Hasan, bu paraların toplamı kaç TL'ymiş?
12.
12 TL'ymiş. O zaman burası 12 TL. Yani 1200 kuruş mu?
1240. 1240. Evet.
Evet, şimdi yazalım yeniden değil mi Hasan'cığım? Buradan 50 çarpı x artı 25 çarpı 30 eksi x eşittir 1200 mü?
Evet.
Şimdi ne yapacağız?
Hocam parantezi dağıtırım 25'i.
Parantezi dağıtalım. Ne eder?
25 ile 30 çarpımda 75. 750
750 eksi
eksi 25
25x. Bir de başında ne vardı? Artı
artı 50
50x. Sağ tarafta ne vardı?
1200.
Tamam. Keseyi, sol kefeyi düzenleyelim arkadaşlar. Sol kefeyi.
Hocam 25x
Şundan şu çıkarsa, 50'den 25 çıkarsa 25x değil mi?
artı 750.
Artı 750 eşittir 1200 mü?
Evet.
Devam.
Hocam 750 eksi 750 sağa gider.
1200'den 750'yi çıkartmak lazım. Şurası 25x. Evet.
Hocam 250, 450 sağ taraf 450.
450 burası. Burası da 25 çarpı x. Evet.
25'e böleriz sol tarafa.
Her iki tarafı 25'e bölelim. Evet.
Orayı 25'e böldüğümüzde
X ne çıkar arkadaşlar?
16, 18 hocam.
18. X nedir? Yukarıya bakın.
Hocam ilk 50 kuruşluk paralar tanesi.
Nedir? 50 kuruşluk paraların kaç tane olduğu. Bizden ne istiyor?
25 kuruşluk kaç tane para var diyeyim.
25 kuruşluk kaç tane var diyor.
Hocam 30'dan eksi 18, 30'dan 18'i çıkarırız.
Evet.
12.
12 tane
25 kuruşluk para var.
25 kuruşluk para var. Biraz daha anladınız bence. Anladınız mı?
Evet hocam, şimdi daha iyi oldu.
Evet.
Evet hocam.
Bu üç soruyu tekrar tekrar izleyin.
Evet.
Bunlarla ilgili 5 tane soru çözün.
Tamam.
Tamam hocam.
Kaç dakikamız kaldı?
Hocam dersimiz
Hocam bir dakika var.
Bir dakika var.